Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
Başkan Erdoğan, Adana'da düzenlenen Teknofest iki bin yirmi dörde katılarak konuşma yaptı. Erdoğan, bölgemizin içinde bulunduğu cinnet hali karşısında bugüne kadar olduğu gibi yine mazlumların yanında, adaletin safında yer alacağız dedi. Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi bugün İstanbul'dan demir alacak. Başkan Erdoğan'ın katılımıyla yapılacak törenin ardından Somali'ye doğru yola çıkacak. İstanbul'da Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu Küresel Ofisi kurulmasına dair anlaşmaya ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde arama tarama faaliyetinde teröristlere ait çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesinin ele geçirildiğini duyurdu. İran dini lideri Ayetullah Ali Hamaney, ülkesinin bir Ekim'de İsrail'e düzenlediği füze saldırısının meşru müdafaa kapsamında gerçekleştirildiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, afet öncesi alınacak önlemlerden afet sonrası yapılacak çalışmalara kadar her aşamada daha hızlı karar alınmasına olanak sağlayacak kamu veri alanı projesini iki bin yirmi beş yılına kadar devreye almayı hedeflediklerini söyledi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, bugün hayranlıkla takip edilen teknolojik ve bilimsel gelişmelerin büyük kısmının yüzlerce yıl önce Türk İslam medeniyetinde doğduğunu belirterek, özümüze sahip çıkacak kadim medeniyet hafızamızı diri tutacağız dedi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkiye'de kadına yönelik şiddet araştırması için önümüzdeki ay TÜİK'le saha çalışmasının başlatılacağını söyledi. Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı bölgesinde dört P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. İsrail askerleri işgal ettikleri Batı Şeria'nın güneyindeki El Halil kentinin Beyt Emir beldesine yaptıkları baskında otuz beş Filistinliyi gözaltına aldı. Cumhurbaşkanı kararıyla Adalet Bakanlığı Bakan Yardımcılığına Mehmet Yılmaz atandı. Bazı bakanlık ve kamu kurumlarına ilişkin atama kararları resmi gazetede yayımlandı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkelerin Dışişleri Bakan Yardımcılarıyla başkentte bir araya geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, iki bin on dörtten bugüne kadar engelli ve eski hükümlü vatandaşlarımızın istihdamına yönelik projelere üç yüz seksen beş milyon liranın üzerinde kaynak aktarılmıştır dedi. C H P, DEM Parti, Demokrat Parti, M H P ve İYİ Parti milletvekillerine ait yasa dokunulmazlığının kaldırılması hakkında Cumhurbaşkanlığı tezkereleri Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Soykırımcı İsrail ordusunun Gazze şeridine üç yüz altmış dört gündür yaptığı saldırılarda şehit olan Filistinlilerin sayısı kırk bir bin sekiz yüz ikiye yükseldi.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.